Saçları mı? Merhaba sevgili izleyenler. Bugün çok özel bir konuğumla birlikteyiz. Siz onu telefonlarınızdaki Siri'nin sesinden tanıyorsunuz. Seslendirme sanatçısı, radyo programcısı Yelda Uğurlu.
O mükemmel insan.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim, çok teşekkür ederim. Neden ses sanatçısı oldunuz? Sizi şarkıcı olmaya iten sebep neydi?
Şarkı söylerken çok fazla korktuğum için seslendirme sanatçısı oldum. Kalabalıkların karşısında bulunmaktan hoşlanmıyorum.
Yani seslendirme sanatçısı başka, ses sanatçısı başka bir şey diyorsunuz. Doğru mu anlıyorum?
Evet.
Önce radyoculuk günlerinizle ilgili birkaç şey sorayım. Eski dönem, yeni dönem radyoculukta çok şey değişti değil mi? Neler düşünüyorsunuz bu konuda? Kısaca alabilir miyim? Bir dakika. Alo. Almayacağız kardeşim. İkide bir aramayın. <laughs> Reklam tanıtım işte, bıktım artık. Hay Allah. Televizyon programının ortasında. Radyoculuğu sormuştuk.
Eskisiyle yenisi arasında bir fark olduğunu pek de fazla düşünmüyorum açıkça söylemek gerekirse ama tabii ki öyle. <laughs>
Aslında böyle açıklamalarda çok derin anlamlar oluyor, biliyor musunuz?
Bunu anlayabilmiş olmanız beni gerçekten çok fazla şaşırttı açıkça söylemek gerekirse.
Siz çok zekisiniz. Peki ben hemen seslendirmeye tekrar dönmek istiyorum. Seslendirme sanatçısı olmak nasıl bir şey? Mesela neler seslendiriyorsunuz, neler yapıyorsunuz, bunları soracağım ama kısa bir aradan sonra
Anne terlikleri. Anne şefkatiyle yediğiniz dayağı unutamayacaksınız. Anne terlikleri.
ürün yerleştirme yapıyoruz da <laughs> arada reklam tabii biliyorsunuz. Biraz dublaj konuşalım istiyorum. Mesela bunlara ses veriyorsunuz değil mi?
Evet.
Mesela şuna biraz ses verir misiniz? Şöyle biraz konuşsun. Hazır. Kayıt.
Miyav, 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 miyav.
Ne miyavlıyorsun ya? Miyavlayıp durma.
Ne yapabilirim? Ben sadece miyav diyebiliyorum. Senin kulakların neden öyle?
Benim kulaklarımda hiçbir şey yok. Asıl senin kulakların çok küçük.
Benim kulaklarım minik ama etrafı çok rahat bir şekilde duyabiliyorum. Senin kulakların sürekli kapanıp duruyor. Sen duyabiliyor musun etrafını?
<laughs> Beni sinir etme.
Aa, sen rockçı mısın? O yüzden mi kulaklarını bu kadar uzattın?
Evet, ne oldu, beğenemedin mi? Kulaklarımı sevsen benim. <laughs>
Aa, yakışmış. Evet evet, sana çok yakışmış.
Dublaj yaparken özellikle nasıl motive oluyorsunuz?
Özel bir metodum yok benim motive olmak için. Zaten bana hazır bir metin veriliyor ve o metinde istenen duygu da belirtiliyor. Dolayısıyla çok rahat bir şekilde dublajı gerçekleştirebiliyorum.
Şimdi Yelda Hanım, benim sesim için çok güzel diyorlar. Ne dersiniz, ben de seslendirme yapsam mı acaba diyorum.
Çok güzel ya da çok çirkin diye bir şey yok. Doğru kullanmak diye bir şey var sesinizi. O yüzden tabii ki yapabilirsiniz. Eğer kabiliyetiniz varsa, senkronizasyonla ilgili herhangi bir sorun yaşamıyorsanız elbette yapabilirsiniz.
Dublajda bu ağzı tutturmak biraz zor değil mi?
Seslendirme başka bir şey, dublaj başka bir şey. Dublajda evet zor. Seslendirmede ise birinin dudağını oturtmadığınız için belki süreyi oturtmak gerekiyor. O yüzden öyle.
Ürün yerleştiriyoruz biliyorsunuz, programın sponsorluk yeri. Şimdi bir de sizin rutin seslendirmeniz ağırlıklı olarak nasıl oluyor? Daha çok bir ürünün nasıl çalıştığı falan gibi mi?
Ben çoğunlukla reklam ve tanıtım seslendirmesi yapıyorum.
Reklam.
Arada program seslendirmeleri de geliyor ama onun haricinde pek fazla dublaj yapmıyorum.
Evet.
Ürün inatla size yerleşiyor.
Ben size bir dublaj yapsam. Siz ağzınızı oynatsanız. Böyle bir deneme yapalım. Ne der?
Tabii buyurun.
Evet, hazır.
Tamamdır.
Her şey buraya kadardı. Sana pazardan organik ürün almak suç oldu, öyle mi? Saklamana gerek yok. Biliyorum.
Bu ne? Ne bu?
Bırakalım bence. Kafi.
Bu kadar iyi mi?
Yani bu kadar yapabiliyorsunuz demek ki.
Evet. Ses tonum nasıl? Mikrofonik değil mi?
Hı hı. Çok başarılı.
<clears throat> Evet. Yelda Uğurlu'yla böyle bir dublaj da yaptık.
Şanlı Bey, çok teşekkür ediyorum programa davet ettiğiniz için. Ben böyle saçma sapan bir programın içinde neden olduğumu anlayabilmiş değilim. Lanet olsun. Sadece kendi kendime aman tamam kimseyi kırmayayım diyorum ama artık yeter ya.
Bakın. Bak, bir tane daha oynatayım bak.
Sürekli insanları kırmayayım deyip deyip duruyorum. Yaptığın her işi ucuz ucuz zannediyorlar.
Merhaba merhaba, iyidir sen.
Herkes yapabileceğini zannediyor bu işi. Tamam kardeşim, sen yaparsın bunu.
Aa, bakın şimdi bak. Merhaba merhaba, ne haber, iyiyim sen.
Ama istersen önce git pazarda birkaç tane ürün satmaya çalış.
Bakın bak, bir tane daha oynatayım bak. Merhaba merhaba, ne haber, iyiyim sen.
Bak bakalım insanlar seni dinliyorlar mı? Ondan sonra aa yeter yahu. Aa.